Orada dünyaya gelmiş. İsmail Aleyhisselam da orada dünyaya gelmiş ama Mekke'ye götürmüş. Şimdi e, bütün peygamberlerin hemen hemen çoğu, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Meryem annemiz, Harun, bütün peygamberlerin kaynak yeri orası. Cenab-ı Allah öyle şey yapmış. Onun için her bir dinde Kudüs, Mescid-i Aksa önemlidir. Bizim için de önemlidir. Şimdi Peygamberimiz orada kendisinden önce gelen peygamberlerin ruhlarına namaz kıldırmış. Bu şu demektir. Bütün peygamberlerin şahitliğiyle Kudüs'ü Allah Resulüne törenle vermek demektir. Artık tevhid inancı gele gele Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gelmiştir. Bunun anlamı bu. Miraca çıkıyor Allah katında, vücut da çıkıyor. Biz buna inanıyoruz. Çünkü elem neşrah leke sadrak. Seni diyor ferahlatmadık mı göksünü? Genişletmedik mi diyor. Gelelim özetle gidelim. Allah'ın huzuruna miraç ediyor. Kabe'den Mescid-i Aksa'ya Burak isimli bir vasıta. Cennet vasıtalarından birisi. Ama Kudüs'ten semalara yükselişi Cebrail refakatında Miraç, merdiven veyahut da bir manevi vasıta. Çıkıyor tam Sidretül Münteha denilen yere. Hatta oraya gidene kadar birçok şeylere vakıf oluyor. Diyor ya bazı ayetlerimizi göstereceğiz diyor. Mesela e, orada melekleri, diğer peygamberlerin makamlarını ve böyle devam ediyor. Sidretül Münteha'dan sonra başka melekler vasıtasıyla Allah'ın huzuruna varıyor. Hadisler böyle diyor. Ee, Necm suresinde de var. Orada Allah'ın huzuruna diyor ki aşikara gördü Rabbul İzzeti. Mevlüt'te de öyle diyor. Allah için zor bir şey yok ki. Her şey Allah'ın. Yani yapılmayacak bir şey yok. Mantık dışı bir şey değil. Şu andaki teknolojileri yapıyoruz. Uydular fırlatıyoruz yukarılara. Şimdi Allah'ın huzuruna giren peygamberimiz şöyle selam veriyor. Biz de selam veriyoruz değil mi? Evimize girdiğimiz zaman, karşılaştığımız zaman. Onun Allah'a selamı şu. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bak çocuklar hemen okudular.
Bunu nerede okuyoruz? Namazda okuyoruz oturduğumuz zaman. Bunun anlamı şu, bu Miraç'ta peygamber ile Allah, Allah ile peygamber arasında selamlaşma. Miraç'ta. Ettehiyyatü, tahiyyat övgü. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Diyor ki Rabbim diyor, bütün övgüler, bütün selamlar sanadır diyor. Dil ile yaptığım, bedenle yaptığım, mal ile yaptığım ibadetler senin içindir diyor. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Cenab-ı Allah karşılık veriyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Diyor ki Allah, Esselamu aleyke, selam senin üzerine olsun. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü, ey nebiler nebisi. Esselamu aleyke ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi senin üzerine olsun. Şimdi Peygamberimiz orada aleykümselam diyebilirdi. Ama öyle demedi. Orada bizi de kattı. Bizi de söyledi. Ne dedi orada? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ne güzel peygamberimiz var. Sadece kendisini düşünmüyor. Bizi de düşünüyor. Ya Rabbi diyor, selam benim üzerime ve senin salih kullarının da üzerine olsun. Orada Cebrail dahil bütün melekler, buyurun beraber söyleyelim bu gece için. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İşte bu Miraç hediyesidir. Sonra Allahu Teala görüştükten sonra geri dönecek. Hemen şunu da söyleyelim, duaya geçelim. Bu gece bizim gecemiz. Geri dönerken hani bizim de oluyor, gurbete gittiğimiz zaman geri gelirken bir hediyeler getiriyoruz. Allah da peygamberine, peygamberi vasıtasıyla ümmetine ettehiyyat dahil üç tane hediye gönderiyor. Üç hediye. Bakalım bu kabul ettik mi etmedik mi? Bir, Bakara suresinin son ayetleri. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min Rabbi vel müminun. Her yatsıdan sonra okuyoruz biz. Camide okuyoruz, evde de okuyalım. Manasını da bilelim. Çok güzel. Birincisi bu. İkincisi çok güzel. Hakikaten çok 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 böyle Allah ne güzel hediye göndermiş. Şirk koşmadan ölen bir insan, Müslüman, şirk koşmadan, şirk hariç, şirk koşmadan ölen bir Müslüman eninde sonunda cennete girecek. Ne güzel bir şey ya Rabbi.
Allah mübarek eylesin.
Amin.
Üçüncüsü, beş vakit namaz. Bakın namaz, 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 aman namaz. Aman namaz. Şimdi değerli cemaatim, ilk önce namaz iki vakit kılınıyordu. Bir, güneş doğmadan önce, bir de güneş battıktan sonra ikişer rekat. Miraç gecesinde beş vakit oldu. Miraç hediyesidir. Medine'ye hicret edince yine Allah yapıyor, öğle namazını, ikindi namazını, yatsı namazının farzlarını dörde çıkarıyor. Beş vakit namaz. Öyle diyor. Ümmetin miracını kıldım namaz diyor. Allah hayırlı eylesin.
Amin.
Hediyeyi kabul ettik mi?
Ettik.
Etmeyen yok değil mi inşallah?
Evet.
Miraç'ta bu gece Allah bize namazı hediye etti. Hediyeleşmek güzel. Bu da bizim Allah'ın hediyesi. Ve şöyle bitireyim. Uzadı biraz, kusura bakmayın. Bizim namaz kılmamız, kılmamamız Allah'a ne faydası var, ne zararı var. Bu namaz bizim için. Hele bir bilsek, gerçekten ya, abdestten tutun, namazın hareketleri, bir de manevi yapısı. Ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir şey ya Rabbi. Allah namazlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Bir deprem atlattık, beni çok etkiledi. Orada telefonla konuşanlar. Birisi diyor ki kardeşimiz, ya diyor ne, ne hissettin orada? Göçük altında. Diyor ki, ya korkmadım ölümden. Ama ölüme hazırlıksız yakalandığımdan korktum. Hazır değildim diyor. Ölsem ne yapacağım ben diyor. Ahirette ne olacak diyor. Rabbim onlara yardım eylesin.
Amin inşallah.
Bize çok ibretler bıraktı. Oraya girmeyeceğim ve dua edeceğiz.